Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazgan Erişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, iPhone 13 cihazımız, müşterimiz sinirinden duvara fırlatmış ve cihaz bu hale gelmiş. Gördüğünüz gibi komple MagSafe'i falan, arka kapak kırık ve cihazda yamulma da mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Ekran değişimi de olacak tabii ki. Yeni kasamız komple full kasa olarak değişecek. Titreşim soketi, buzzer'ı, yan tuşları, filmleri gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi cihazımızın hemen batarya takacağız.
Bunun şeyi bozuldu. Şu
İlk öncelikle batarya zaten yerinden çıkarmıştım ben arkadaşlar. Bataryası burada. Sadece size göstermek amaçlı çekiyorum. Bataryayı şuradan şu şekilde çıkarabilirsiniz. Bataryamızı çıkardıktan sonra ara filmleri tek tek çıkarıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımızı çıkardık. Ve anakartımızın komple bu cihaza aktaracağız.
Bataryamızda. Daha sonra arkadaşlar buzzer'ımızı, kameralarımızı, sim kart tepsimizi yerine takarak bundan buna herhangi bir soket aktarma yapmanıza gerek yok. Çünkü bütün soketler içinde mevcut. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.